Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Açık dünyada Lego Marvel Avengers şeyine başlıyorum. Benim bu kaçıncı oynayışım yani, anladınız işte, bütün hikaye modunu geçtiğim üçüncü bu. İlk başta yapmıştım, silinmişti. İkinci yaptım, silindi. Sonra silinmedi, hala var. Şimdi üçüncüsünde yeni açtım, yani ben oynamadan önce azıcık girdim. Şunlar falan, Ultron hepsi. Bu bir tek bunu açtım. Yani bunu açtım. Bu şeyden çıktı. Anladınız işte, hikaye modundan. Kristal'i açtım. Devil Dinosaur ve Moon Boy'u açtım bir tek. Yani kaç? 2 4 tane karakter açtım. Washington DC'deyim. Eğer bunu oynayan varsa. Şimdi yeni bir göreve gireceğim. Hangi karakterle girsem bilemedim. Kaptan Universe'le gireyim. Burada Kaptan Universe bildiğiniz gibi kız. Bağırışından anlarsın zaten. Bu karakteri almak için onunla dövüşmen gerekiyor. Öyle saçma bir şey var. Bu arada benden kaçma, gel. Ve şöyle bir kötü yanı var. Bu kendi adamlarını koyuyor. Yani bak, arkamızda kovalayanlar. Normalde benim bak mesela hiçbiri. Vurduğumuz hiçbir şey can götürmedi şu an ondan. Şu an burada basketbolcu oldu. <laughs> Heh. Bakın o saldırmaya başladığında sizin onun canı gidiyor. Mesela şu an neredeyse yarısı kaldı. Şu an bizden kaçıyor. Heh. Tamam. Öldü şimdi o. Kesin öldü. Bir canı kaldı. Evet ve Wizard'ı aldık. Orada evde oturanlar sıkılmasın diye tamamen bu videoyu yapıyorum. Çünkü ben de sıkıldım. <laughs> Evde oturmak. Yani aslında çok sıkılmadım. Oyun var. Yani hatta hiç sıkılmadım. Bu şey var. Ultron'un ilk hali, yani Avengers 2'nin ortalarında değil, başında olan ilk Ultron. Bunları sonradan açmayı düşünüyorum. Şimdi Diğer karakterler var. Mesela şu Wizard'a bir bakalım. Bu uçabiliyor mu? Uçuyorsa iyidir, candır. Mesela burada şöyle saçma bir şey var. 170 bin, yani eski şeyinde oynadım. 175 bine bir tane karakter aldım. O karakter ne uçuyor ne silah var. Hiçbir şey yok. Ve 175 bin. Mesela bu 35 bin almadık mı az önce bunu? Evet, 35 bin aldık. Bu uçabiliyor. Şey var. Bunu bu neydi bunun ismi? Lazer işte şey atabiliyor. Iron Man gibi bir karakter. Sonra bu uçamıyor. Ama güzel yine de. İşte şey bomba falan atıyor, bir yerleri patlatabiliyor. Ben şimdi buradaki her şeyi bitirmemeyi düşünüyorum. Şuradaki altını alalım. Neredeymiş o? Yukarıdadır büyük ihtimalle. Yok, aşağıdaymış. İnelim buraya. Burada diyor tam. He, bunun da aşağısında. Bunun aşağısında ne var ki? Oraya nasıl ineceğiz? Onu da bilmiyorum. Şura açılmıyor. Burası Beyaz Saray sanki. Ha bak, şu şeyden giriyor olabiliriz. Şu tavandan. Niye çıkamıyorum ben? Bunun yukarısı çıkılmıyor. Nasıl gideceğiz oraya? Ne bileyim. Tam burayla da alakalı bir şey yok. Ne yapıyorum? O zaman birkaç tane daha karakter açalım bari. Washington'dayken. Şurada bir karakter. Burada karakter ne arar? Bunun da aşağısında. Ya bunlar nerede ki? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Nereden giriyorsun buraya? Aşağıya yani. Ha, şuradan mı? Yok. Buradan şey almıştık. Abi sen nasıl aşağı iniyorsun? Ha, şurası Beyaz Saray işte. Yanlış yere göstermişim. Harbiden nereden aşağı iniyorsun sen?
Şuradan mı iniyorsun? Burada şey var. Çıkıyorum buraya. Ha. Tamam, bunu Hulk ayarlıyorlar. Ha, şuraya basacağız. İn. Ha, insene. Tamam. Hı. Ne? Bunu mu bulalım? Hiçbir şey anlamadım ben. Ha. Lan. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şimdi reis. Sen bas, tamam. Hı. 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 Oh, yaptın mı? Yes. Evet. İlk karakterimiz oldu. Oh, 8 dakika olmuş. Diamondback. Tamam. Şimdi biraz kısıtlı zamanım var. 17 dakikam var. Şimdi karakter burada herhalde. Diamondback 60 bin, çok ucuzmuş. Bu uçuyor mu? Uçmuyor. Bir şey fırlatıyor mu? Ne yapıyor bu? Ha. Tamam, dandik bir karaktermiş. Şimdi şu Kaptan Universe'ümüzü alalım. Uzaya gidelim.
Şimdi burada 3 tane görevimiz var. Bir Ready and Fire, Lacoon Insight ve Lost in Ether. Bu şey Thor 2, Kaptan Amerika 1, bu da Iron Man 2 herhalde. Yanlış hatırlıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam, <laughs> yanlış hatırlıyorsam dedim. Şimdi o zaman bir tane de şey yapalım. Iron Man Malibu'ya gidelim. Iron Man Suite'i açalım. Kaptan Universe, Diamond Black, Using Creator 33. Orada bu mor olanlar, yani bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu mor olanlar araç ya da şey karakter. Turuncu olan Stanley, sarı olanlar da altın bloklar. Şimdi benim 1500 liram var. Ben biraz fazla topladım. Yani lira dediğim şey işte anlarsınız. Oyun parası. Orada artık oyun parasına yani şey diyeceğim. Lira diyeceğim. O yüzden ilk videoyu izleyin, önemli. Bu arada bu bütün şeyi bitirdikten sonra bunun hikaye modunun da şeyini atacağım. Nasıl yapıldığını ve işte izleyiş videosu. Bu ilk bakış. Beğenirse yani 2-3 like alırsa belki 2-3 like alırsa ya belki almaz da ya alır almaz ben her türlü ikincisini çekeceğim. Bunu bahsedeyim. Like istediğim sadece şey beni izlediğiniz ve sevdiğiniz anlamına geliyor. Başka bir şeyim yok, derdim yok. Diyorum zaten. Şey like atmasanız da atsanız da ben her türlü bunu ikincisini çekeceğim. Çünkü güzel oyun. Şimdilik bir gidelim. İçeriye girelim. Ben burayı eski hesabımda bayağı sömürmüştüm biliyorum yani. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Yukarıya çıktığımı hatırlamıyorum. Ha, yukarısı burasıymış, pardon. O zaman hemen bir Quicksilver olup aşağı inelim. Orada B'ye basınca bayağı hızlanıyor. Şimdi normalde böyle gidiyor ya, sonra böyle gitmeye başlıyor. Oh.
Tamam. Burada bir tane görevimiz var. Şimdi sen Hawkeye. Tamam, bunu aldık. Şimdi bizim asıl hedefimiz olan bir karaktere geçelim. Burada Kaptan Amerika 1'deki suite'i. Burada yanlış hatırlıyorum. Şeydeki Kaptan Amerika'nın görevi Kaptan Amerika 3. Pardon, Kaptan Amerika diyorum. Ya Iron Man 3 filmi. Şimdi asıl soru, bunu nasıl alacağız? Şuraları bir kıralım. Bakalım. Şuna bakalım. Belki onunla alakalı bir şey var mıdır? Scarlet Witch. Dur, yanlış oldu. Olsun. Bir şey olmaz. Şimdi bunu alalım. Galiba bununla alakası yok. Yok, var. Evet, var. Mı? Var. Yes. Evet. Bunu açtık ve Iron Man Mık 1. Ben Mık diyorum. Çok uğraşmayacağım uzatmasına. Çünkü uzatmasını bilmiyorum. Sonra şurada bir tane daha karakter var ama çok boş olduğu için yapmayacağım onun ne olduğunu biliyorum. Hadi bir tane daha görev yapalım. Sonra videoyu kapatacağım. Biraz kısa bir video oldu. Normalde videolar yarım saat gelecek. Şimdi bu değil. Burası. Ha, tamam. Şimdi Vision olacağız. Buranın nasıl olduğunu biliyorum. Buradaki boş şeyleri kırıyorsunuz. Hem para kazanıyorsunuz hem de karakter alıyorsunuz. En basit şey işte. Bunları da kıralım. Sonra Vision'un biliyorsunuz şeyden geçme özelliği var. Karakterimiz burada. Ben daha çok para topladım. Yani bir 5-6 kere neydi? İşte çok fazla para topladım ve benim normalde 2 milyondu. Şimdi 1,5 milyona kadar düştü çünkü başka şeyler de aldım. Şimdi Ultron haricinde diğer şeylerin hepsine bir bakalım nasıl karakterlermiş. Dışarıya çıkalım.
Şimdi Heartbreaker. Bunu biliyorsunuzdur. Bu Iron Man 2'deki karakter herhalde. Öyle hatırlıyorum. Normal. Çok bir farkı yok şeyden. Böyle füze atıyor. Hatta hiçbir farkı yok. Ama şimdi şuna bir bakalım. Birinci. 10.000. Çok ucuz. Zaten uçamıyor bile. <laughs> Sadece ateş püskürtebiliyor. Bir de ateş atıyor. Zaten ilk karakter yani çok bir şey beklemiyorum ilk karakterden. Sonra ikinci karakterimiz. Üçüncü pardon. Bu şeyin ajanı. Buranın Stark'ın kulesinin şeyi ajanı. Yani 5000 lira çok ucuz zaten. Sonra başka ne açtık? Hadi şunları da açayım. Ama birincisini açayım. Bu biraz yamuk yürüyor. Sen çok tipsiz. Şuna bakın. Dur arkasını göstereyim. Böyle bir tipi var. Yamuk yamuk duruyor. Kafasının üstüne çakılıyor direkt. Pepper Potts var burada.